Hiç düşündün mü? Ne kadar dikkatli plan yaparsan yap, hayatı ne kadar kontrol etmeye çalışırsan çalış, işler neden yine de avuçlarından kayıp gidiyor? Belki her şeyin kusursuz olmasına ihtiyaç duyan birisin, temiz bir ev, mükemmel bir program, her ayrıntının iki kez kontrol edilmesi. Ya da belki sadece kesinlik arıyorsun, sırada ne olacağını, işlerin nasıl sonuçlanacağını ve hiçbir şeyin ters gitmemesi için neler yapabileceğini bilmek istiyorsun. Ama her şeyi doğru yapsan bile hayat bazen seninle işbirliği yapmaz. Sevdiğin biri seni hayal kırıklığına uğratır, bir plan bozulur, beklenmedik bir sorun aniden ortaya çıkar. Ve işte o anlarda kendini çaresiz, hayal kırıklığına uğramış, hatta yenilmiş hissedebilirsin. Neden hayatı istediğim gibi yönlendiremiyorum diye düşünürken bulabilirsin kendini. Hiç etrafındaki her şeyi kontrol etme isteği duydun mu? Bu isteğin içinde ne kadar çok gerginlik yarattığını fark ettin mi? Sanki dinlenmene izin vermeyen görünmez bir akıntıya karşı savaşıyormuşsun gibi. Eğer bu mücadeleyi yaşadıysan aşağıya yorumlarını yazabilirsin. Senin hikayen başkalarının bu bitmek bilmeyen kontrol mücadelesinde yalnız olmadığını anlamasına yardımcı olabilir. Eckhart Tolle, bu derin kontrol arzusunun aslında insan ızdırabının ana kaynaklarından biri olduğunu öğretir. Sanırız ki tüm parçaları yönetebilirsek, hem kendimizi hem de başkalarını yolunda tutabilirsek, sonunda kendimizi güvende, emniyette ve mutlu hissedeceğiz. Ama hayat gizemli bilgeliğiyle çoğu zaman evcilleştirilmeye yanaşmaz. Ne kadar sıkı tutarsak tutalım her şey değişir. İnsanlar gider, sağlık dalgalanır, işler sona erer, hatta hava durumu bile dileklerimizi dikkate almaz. Ne kadar çok tutunmaya çalışırsak her şeyin elimizden daha fazla kayıp gittiğini görürüz. Eckhart'ın yumuşak ama devrim niteliğindeki mesajı ise şudur: bırakmak, pes etmek değildir. Bırakmak, gerçek özgürlüğün başlangıcıdır. Sık, sık ruhsal uyanışından önce hayatının nasıl kaygı ve kontrol ihtiyacı tarafından yönetildiğini anlatır. Küçük şeylere takıntı yaptığını, geleceği, ilişkileri, hatta insanların onun hakkında ne düşündüğünü dert ettiğini hatırlar. Bu çok yorucuydu ve asla huzur getirmedi. Umutsuzluğunun en karanlık saatlerinde Eckhart'ın hayatını değiştiren basit bir fark edişi oldu. Hayatta işleyen, zihnin planlarından ve endişelerinden çok daha büyük bir zeka var.
Gerçek huzur kontrol etmekten değil, bu derin bilgeliğe teslim olmaktan gelir. Bunu kendi günlük yaşamına biraz daha yaklaştıralım. Diyelim ki trafikte sıkıştın, önemli bir toplantıya geç kalıyorsun. Ellerini direksiyona sıkıca tutuyorsun, zihnin suçlama ve pişmanlık düşünceleriyle dolu. Keşke daha erken çıksaydım, neden hep başıma geliyor? Önündeki arabalara bakıyor, keşke onları kenara çekebilsem diye düşünüyorsun. Ama hiçbir şey değişmiyor, sadece hayal kırıklığın büyüyor. İşte bu anda Eckhart sana umutsuzca kontrol etmek isteyen yanını fark etmeni nazikçe önerirdi. Her şey orada dışarıda düzeldiğinde huzurun geleceğine inanan tarafını. Ya bırakmayı deneseydin sadece bir anlığına, gerçeklikle savaşmayı bırakıp bu anı tam olduğu gibi kabul etseydin ne olurdu diye sorar. Arabadayken, gergin ve öfkeliyken basit bir deneme yapabilirsin. Nefesine dikkat et. Ellerindeki baskıyı ve göğsündeki sıkılığı hisset. Olanlara direnmek yerine içinden şu anda durum böyle demeyi dene. Belki yavaşça ve bilinçli bir nefes alırsın, koltuğun altındaki hissi fark edersin. Belki tüm o endişeye rağmen hayatın an be an, nefes nefese devam ettiğini görürsün. Belki gökyüzünü, ağaçları, yakındaki bir arabadan gelen hafif müziği fark edersin. Bir şey değişmeye başlar. Durum aynı kalır ama senin ona ilişkin değişir. Artık koşulların kurbanı değilsin ya da gerçeği zorla kendi istediğine döndürmeye çalışan biri değilsin. Sadece bu ana açıksın, mevcutsun ve bu varlık halinde sessizce yeni bir güç ortaya çıkar. Eckhart sık sık zihnin kontrol takıntısının kökeninde korku olduğunu hatırlatır. Belirsizlik korkusu, kaybetme korkusu, yeterli olamama korkusu. Kültürümüz, hayatı boynuzlarından yakalayanlara, hiçbir şeyi kaçırmayanlara başarının geleceğini söyler. Çabala, zorla, başarmaya çalış, plan yap, asla pes etme denir. Ama ya bu bitmek bilmeyen çaba aslında bizi kaygıya hapseden şeyse? Ya daha fazla kontrol yerine aslında daha fazla güvene ihtiyacımız varsa? Bir bahçıvanı düşün, bitkilerine özenle bakar, sular, budar, ilgilenir ama onların büyümesini zorlayamaz. Doğru şartları sağlayabileceğini bilir ama gerisi doğaya, güneşe, yağmura, zamana ve gizeme bağlıdır. Yaprakları çekiştirerek daha hızlı büyümelerini sağlamak istese sadece zarar verir. Hayatta da elimizden geleni yaparız. Özenli ve sorumluluk sahibi davranırız ama sonuçlar her zaman bize bağlı değildir. Kontrol edilemeyen bir gizem ve lütuf unsuru vardır. Belki hayat seni planladığından çok daha güzel bir şeyle şaşırtmıştır. Belki işini kaybettin ama yeni bir tutku buldun ya da bir ilişki bitti ve bu da kendini daha iyi anlamana Vesile oldu. Eckhart buna hayatın zekası ya da derin düzen der ve zihnimizin göremediği bir bilgelik olduğuna inanmamızı ister. Bırakmak o zaman bir pes etme değil, derin bir cesaret ve inanç eylemidir. Ben elimden geleni yapacağım ama hayatın akışına da güveneceğim demektir. Tabii ki bırakmak, pasif ya da umursamaz olmak demek değildir. Hayallerinden vazgeçmek ya da hareketsiz kalmak anlamına gelmez. Tam tersine açıklık ve farkındalıkla hareket etmek, sonuca bağlanmayı bırakmak demektir. Eckhart buna teslimiyet der, yenilgi anlamında değil, var olana bilgece bir uyum anlamında. Şöyle öğretir: neyi tamamen kabul edersen o seni huzura götürür, ne kadar kabul edilemez görünse de. Bu her zaman kolay değildir. Bazen hayat acı, kayıp veya asla seçmeyeceğimiz durumlar getirir. O zamanlarda zihin karşı çıkar, direnir ve değişim ister. Ama direnmek acıyı katlar. Kabul ise huzura açılan bir kapıdır. Bir başka gündelik örneğe bakalım. Mükemmel bir hafta sonu planladığını düşün. Parkta piknik, kahkahalar, güneş. Ama büyük günün sabahı yağmur başlıyor. Piknik mahvoldu. Hayal kırıklığına uğradın, öfkelendin, hatta belki planlarımı mahvetti diye havaya kızdın. Ama durup hislerine baktığında acının yağmurdan değil, zihnin her şeyin belli bir şekilde olmasında ısrar etmesinden kaynaklandığını fark edebilirsin. Bir anlığına bırakmayı denersen beklenmedik bir şey bulabilirsin. Belki küçük bir barınağın altında gülerek, yağmurun altında hikayeler paylaşarak vakit geçirirsiniz. Belki gün farklı geçer ama mahvolmuş olmaz. Zihnindeki senaryoyu bırakarak anın gizli hediyelerine açılırsın. Eckhart'ın öğretileri bu bırakmayı hayatın her köşesinde keşfetmemizi ister, sadece zorluklarda değil, günlük küçük anlarda da. Bir dahaki sefere kendini kasarken, bir şeyleri oldurmaya çalışırken ya da başkalarının ne düşündüğüne endişelenirken şu basit uygulamayı dene, dur, bilinçli bir nefes al. İçinde olup biteni fark et, kontrol arzunu, endişeni, direncini. Sonra kendine nazikçe sor, bunu en azından şimdilik olduğu gibi bırakabilir miyim? Fark et, birkaç saniyeliğine bile olsa zihnin sakinleşir, bedenin gevşer ve içinde bir alan açılır. O alanda hayatın kendi kendine açıldığını görebilirsin, senin sürekli çaban olmadan. Bu nazik teslimiyeti ne kadar çok uygularsan, gerçek gücün zorlamadan değil, varoluştan geldiğini fark edersin. Hayat çözülmesi gereken bir sorun değil, yaşanacak bir gizemdir. Bıraktıkça daha az tepkisel, daha yaratıcı ve başına ne gelirse gelsin daha huzurlu olursun.
Bugün gün boyunca bu farkındalığı küçük anlara taşımayı dene. Sıra beklerken, inatçı bir iş arkadaşıyla uğraşırken ya da planlar değişirken hayal kırıklığını hissettiğinde bir nefes al ve kontrol arzusunu fark et. Bir anlığına bırakmayı dene. Gerçeklik ile savaşmayı bırakıp hayatın akışına güvenmeye başladığında hissedeceğin rahatlık, kolaylık ve sessiz bir neşeyle şaşırabilirsin. Ve unutma, bırakmak tek seferlik bir şey değil, nazikçe açılan bir süreçtir. Artık hiç korku veya hayal kırıklığı yaşamayacaksın diye bir şey yok. Her anı açıklık, merak ve göremediğine güvenme cesaretiyle karşılamakla ilgilidir. Eckhart Tolle'ün bilgeliği sadece bir felsefe değil, yeni bir varoluş davetidir. Kontrolü bıraktığında hayatına çok daha büyük bir şeyin girmesi için alan açarsın. Varlığın sessiz gücü, teslimiyetin huzuru ve şimdiki anın beklenmedik armağanları. Bu tuhaf bir paradoks, kontrolü biraz gevşetip her detayı yönetmeye çalışmayı bıraktığında kendini kaybetmezsin. Aslında çok daha derin bir şey bulursun. İçinde bir yumuşama olur, sanki ağır bir yük sessizce üzerinden kalkmıştır. Bazen bu değişim başkaları için neredeyse görünmezdir ama sen bedeninde hissedersin. Çenen gevşer, nefesin derinleşir, kalbin hafifler. Hep orada olan ama zihninin gürültüsü altında saklı kalan nazik bir arka plan sessizliğinin farkına varırsın. Eckhart Tolle, bırakmaya istekli olmanın aslında daha büyük bir zekaya, geçmiş hikayelerde ya da gelecek korkularında sıkışıp kalmamış bir bilgelik kapısına açıldığını öğretir. Bu zeka der, şu anda yaşar. Her şeyi yönlendirmeye çalışmayı bıraktığında bu daha derin rehberliğe kendini açarsın. O zaman hayat artık mücadele etmen ya da aklını kullanarak yenmen gereken bir şey olmaktan çıkar. Hayat, güven ve ortaklık duygusuyla içinde yer alabileceğin bir akış halini alır. Hayatta gerçekten nasıl güvenebilirim ki? Daha önce incindim, hayal kırıklığına uğradım, yüzüstü bırakıldım diye merak edebilirsin. Eckhart, güvenmenin acıyı inkar etmek ya da her şey mükemmelmiş gibi davranmak olmadığını nazikçe hatırlatır. Gerçek, fazladan zihinsel direnç katmanları olmadan gerçekte olanla yüzleşmek anlamına gelir. Bir arkadaşının buluşmaya geç kaldığını hayal et. Zihin hemen devreye girip hikayeler anlatmak ister. Umrunda değil, ben önemli değilim, bu hep benim başıma gelir. Oysa gerçekte olan sadece bu andır. Sen beklerken belki insanları izliyor, belki cildinde havayı hissediyorsun. Hikayeleri bırakıp sadece mevcut olduğunda beklenmedik bir özgürlük keşfedersin. Artık eski yaraların ya da kaygılı tahminlerin mahkumu değilsin. Açık, canlısın ve kendine bile şefkatle yanıt verebiliyorsun.
Eckhart Tolle işte buna bilinçli varlık der. Her anı olduğu gibi kabul ettiğinde olayların senin beklentilerine uymasını istemeden hayatla bambaşka bir ilişki kurarsın. Hayal kırıklığının acısı kaybolmaz ama seni yönetemez hale gelir. Burada olana izin verecek kadar genişlersin. Çünkü bunu karşılayacak içsel güce sahip olduğunu bilirsin. Burada kısa bir pratik davetle duralım. Bugün zihninin yargılamaya, düzeltmeye ya da kontrol etmeye başladığını her fark ettiğinde yavaşça ve derin bir nefes al. Kendine hatırlat. Bu sadece bir düşünce. Bunu geçip gitmesine izin verebilirim. Ayaklarını yere basarken hisset. Etrafındaki görüntüleri, sesleri ve hisleri fark et. Stresli anlarda bile bu köklü varlık alanına geri dönebilirsin. Zihin seni tekrar kendi dramına çekmeye çalışabilir. Ama her nefes şimdiye dönmek için bir fırsattır. Eckhart'ın ikinci temel öğretisi bu uygulamayla yakından ilgilidir. Olmak sanatı. Kültürümüz yapmayı, başarmayı ve çabalamayı över. Ama olmak, sadece var olmak, farkında ve alıcı olmak çoğu zaman göz ardı edilir. Eckhart, yalnızca düşüncelerimizle özdeşleştiğimizde en gerçek halimiz olan sessiz farkındalık arka planını kaçırdığımızı söyler. Bu farkındalık asla kaygılı ya da eksik değildir. Kontrol etmeye ya da tahmin etmeye ihtiyaç duymaz. O sadece vardır. Sabah kalktığında telefona uzanmadan ya da dünün endişelerini zihninde tekrar etmeden önce odanın sessizliğini, havanın yumuşaklığını, nefesinin nazik ritmini fark etmek için birkaç dakika ayırdığını düşün. O anda düzeltilecek bir şey yoktur, çözülecek bir sorun yoktur. Sadece birkaç dakika boyunca saf varlığı yaşarsın. Canlı, uyanık ve huzurlu. Eckhart, özellikle stres ya da belirsizlik ortaya çıktığında gün içinde sık sık bu alana dönmemizi önerir. Her dönüşünde hayatla ilişkinin yavaşça dönüşmesini sağlayan bir varlık tohumu ekersin. Bazı insanlar bırakmanın ve mevcut olmanın, tutkularını ve gelişme isteğini kaybetmek anlamına geldiğinden korkar. Eckhart bunu nazikçe düzeltir. Gerçek yaratıcılık ve ilham veren eylem en doğal şekilde varlığa köklendiğinde ortaya çıkar. Gerçeklikle savaşmadığında fırsatları görebilir, netlikle karşılık verebilir ve akıllıca kararlar alabilirsin. Hayat bir savaştan çok bir dansa benzer hale gelir. Sıkı sıkıya kontrole duyulan ihtiyaç kaybolur, onun yerine esnek bir güç, hayatla birlikte hareket etme isteği geçer.
Fark edeceksin ki varlığı uygularken bile kontrol arzusu özellikle zorlu anlarda geri gelebilir. Bu normaldir. Zihnin alışkanlıkları güçlüdür ama farkındalık nazikçe tekrarlandıkça büyür. Kendini bir sonucu zorlamaya çalışırken ya da acı verici bir hikayeyi tekrar oynatırken yakalarsan kendini eleştirme. Sadece fark et, nefes al ve şimdiye dön. Eckhart sık sık şöyle der: farkındalık değişimin en büyük aracıdır. Her kendi kalıbının farkına vardığında yeni bir şeyin ortaya çıkması için alan yaratırsın. Başka bir örneğe bakalım, sevdiklerinden biriyle zor bir konuşma. Belki yanlış anlaşılmaktan korkuyorsun ya da belki de senin bakış açını kabul etmesini istiyorsun. Tartışmaya bir planla giriyorsun, zihninde argümanlarını tekrar tekrar kuruyorsun. Ama o an geldiğinde işler beklendiği gibi gitmiyor. Sözler yanlış anlaşılıyor, tansiyon yükseliyor, mesafe büyüyor. Konuşmayı kontrol etmeye, kazanmaya ya da işleri düzeltmeye çalışmak çok cazip olabilir. Ama sadece bir saniyeliğine bile olsa durup nefesini fark edersen daha derin bir bilgelik hissedebilirsin. Otomatik tepki vermek yerine daha derin dinleyebilir, duygularını kaptırmadan fark edebilir ve korkudan değil, varlıktan gelen bir yanıt verebilirsin. Sonuç mükemmel olmasa da kendini sakin bir güç noktasına demirlemiş olursun. İşte bu Tolle'nin üçüncü temel öğretisinin kalbidir. Kabullenmenin dönüştürücü gücü. Kabullenmek, olan her şeye pasifçe katlanmak ya da hiçbir sınırının olmaması demek değildir. Bu, nasıl olmasını isterdin değil, olduğu gibi gerçeklikten başlamak demektir. Tepkisellikten değil, varlıktan hareket edersin. Anı tam anlamıyla kabul ettiğinde, keşke farklı olsaydı desem bile sessiz bir içsel dayanıklılığı açığa çıkarırsın. Zorluklar sadece çözülmesi gereken sorunlar değil, varlığını derinleştirmen için fırsatlara dönüşür. Gün ilerledikçe kendini eski kalıplara geri çekilmiş halde bulabilirsin. Endişelenirken, suçlarken, direnç gösterirken sorun değil. Her an yeniden başlamak için taze bir fırsattır. Varlık bir varış noktası değil, bir uygulama, nazik bir eve dönüş yolculuğudur. Eckhart, bu yolculukta kendimize şefkatli olmamızı önerir. Bilinçli bir nefes, bir anlık sessizlik bile yaşam deneyimini dönüştürme gücüne sahiptir. Kapatmadan önce bu gece basit ve güçlü bir uygulamayı denemeni öneriyorum. Yatmaya hazır olduğunda tüm dikkat dağıtıcı şeyleri kapat ve birkaç dakika sessizce otur. Gözlerini kapa. Nefesinin girip çıkışını hisset. Bedeninin ağırlığının yatak ya da sandalye ile desteklendiğini hisset. Düşünceler gelsin, gitsin. Onları kovalamadan bırak. Her düşünce ve duygunun altında daima var olan o sessiz farkındalıkta dinlen.
Bunu yaparken içinde bir huzur duygusu ne kadar ince olursa olsun ortaya çıkıyor mu? Ona bak. İşte Eckhart'ın bahsettiği huzur budur. Koşullara bağlı olmayan, senin gerçek doğan olan huzur. İstersen bu uygulama sırasında neler hissettiğini ya da fark ettiğini yorumlarda paylaşabilirsin. Senin içgörülerin bir başkasının da sadece bir anlığına bırakmayı denemesi için ilham verebilir. Eckhart Tolle'nin öğretilerini birlikte keşfetmek için bu zamanı ayırdığın için teşekkür ederim. Eğer bu düşünceler sende bir karşılık bulduysa aşağıya yorum olarak yazmayı unutma. Tolle'nin bilgeliğinden ilham alan daha fazla video için abone olmayı ve bu videoyu bırakmayı ve hayatın akışına güvenmeyi hatırlamaya ihtiyacı olanlarla paylaşmayı unutma. Bir sonraki sefere kadar umarım kontrol edemediğin şeyleri bırakma cesaretini ve her zaman içinde var olan sessiz gücü keşfetmenin sevincini bulursun.